Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Get DOM Property kullanımından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sırada arkadaşlar, bir önceki Get DOM Attribute'de söylemeyi unuttum. Get DOM Attribute ve Get DOM Property Selenium 4 ile gelen metotlardan biri arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen hemen ikisi çoğu zaman aynı verileri geri döndürüyor. Attribute isimlerini geri döndürüyor. Örnek verelim. Gene aynısını vereceğiz aslında arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Diyeceğiz ki rich text box dot append text kullanımından bahsedelim. Şimdi driver nokta find element arkadaşlar diyeceğiz gene. Find element by dot xpath, xpath verisini ver. Sonra gel get, şunlar şu 2 4 tanesi yıldızlı IntelliCode'un gösterdiği arkadaşlar. Aşağıdaki aynı yani. Haberiniz olsun. Fazla başka metotlar yok yani. Şimdi DOM attribute'ü işlemiştik. DOM property veriyoruz arkadaşlar. Buraya da diyoruz ki pink diye bir attribute ismi vardı hatırlarsanız. Onu ver diyoruz. Bakalım ne diyecek. Gel şuraya. Oradaki direkt veriyi buraya bastı gördüğünüz üzere. Olay bu. Selenium 4 ile gelen özelliklerden biri arkadaşlar. Get attribute'ün ile aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.